Merhaba arkadaşlar, ben Neşe. Bugün sizlere e, filkete oyasını göster filkete oyasını göstereceğim. Şu şekilde yaprak şeklinde olanı göstereceğim. Bunun için malzemeler kırmızı, yeşil ipim, tığ ve filkete. Ben filketemi normal filketeler e, daha esnek olduğu için ve daha kalın olduğu için ben çatal iğneden yaptım. Çatal iğnenin başlarını kestim. Şuraları hafif törpüledim ve e, filkete elde ettim. Bu daha böyle sert, e, sert ve daha ince. O yüzden bunu tercih ettim. Şimdi bunu yapmak için yeşil ve kırmızı ipimi ben e, birbirine düğümledim ve yaktım. Şimdi bu kırmızı ipi şu kırmızı sık iğnelerde kullanacağız. Yeşil ip ise şu e, yapraklarda kullanacağız. Bunun için önce herkesin bildiği gibi şu şekilde e, düğüm şeklinde böyle ikisini birbirine yapıyorum ve çatal iğneyi şu, şu şekilde birbirine bağdaştırıyorum. Şimdi kırmızı ipi elime dolamak istiyorum. Şimdi yeşil ipten tam ucuna birkaç tane dolayacağım ki boyutunu, yapacağım işin boyutunu ben belli etmek için şöyle dört beş kere doluyorum. Bakın. Bu yapacağım işin boyutunu belirtmek için. Bunu zaten biz ne yapacağız? Bunu atacağız arkadaşlar. İlk önce şöyle başladım. Şimdi şu şekilde başladım. Bunu biz sonradan yakıp atacağız. Bu bizim başlama şeyimiz. Şimdi arkadaşlar işe başlamak için bir zincir çektim. Bu bir zincirin başını şu şekilde, bakın şu zincirin ortası, çatal iğnenin şöyle şu şekilde geçiriyoruz. Şimdi bunu buraya sabitledik. Şimdi bu yaptığımız yeşillerden bakın şu şekilde şu kırmızının içinden ve alttaki yeşilin bir tanesini şu şekilde başalarak buraya sabitliyoruz. Buraya sabitledik. Şimdi beş, üç zincir çekiyoruz. bir, iki, üç. Şimdi üç zincir çektikten sonra kırmızı ip arkada. Zincirimiz, tığımız önde. Şimdi bu tığı buraya yatırıyorum. Arkada olan yeşil ipimi arkadan öne getiriyorum. Tekrar arkaya döndürüyorum. Şimdi bu çektiğimiz üç zincirde olan tığımızı çatal iğnemizin ortasından doğru arkadan şöyle alıyoruz. Şimdi tekrar Tekrar arkadaki yeşili şu şekilde öne doluyorum. Şimdi tekrar tığımı bu şekilde çatalın ortasından alıp kırmızı ipten şu şekilde alıyorum. iki. Şimdi üçü doluyorum. Şu şekilde. Şimdi dördü doluyorum. Şimdi beşi doluyorum arkadaşlar. Şimdi altıyı alıyorum. Bakın alttan alıyorum. Yukarı getiriyorum ve arkada parmağımın arasına sıkıştırıyorum. Şu şekilde. Şimdi tekrar arkadan alıyorum. Öne getiriyorum ve tekrar bakın tığımı şu, şu tığımı önden arkadan kırmızı ipi şu şekilde çekiyorum. Kaç tane oldu? iki, dört, altı, yedi. Şimdi sekizi bakın ipim arkada alıyorum. Öne doluyorum arkaya. sekiz. Tekrar dokuzu yapıyorum. Tekrar onu yapıyorum. Şimdi arkadaşlar on taneye bu şekilde geldik. Şimdi bir tane zincir çektim. Bu on taneyi şu şekilde aşağıya çekiyorum. Şöyle aşağıya çektim. Şimdi ne yapmıştık? üç tane zincir çekmiştik. bir, iki, ikincisinden bakın ikincisinden şurada bir zincir çektik ya, bakın aşağıda bir, iki, üç zincir çekmiştik. Şu ikincisinden bir saniye tığımı batırdım. Arkadan doğru bakın. Tığımı batırdım. Arkadan doğru bak şöyle kırmızı ipimi tutuyorum. Çekiyorum. Ve yukarıda sık iğne yapıyorum. Bakın sıkılaştırdım. Şu şekilde. Şimdi bir, iki, üç. Normal bunların üzerini dolduruyorum. dört, beş, altı. Şöyle yedi. Şimdi yedi zincir çektim bakın. Şimdi burayı sık iğne doldurduktan sonra yedi kere sık iğne doldurdum. Bir zincir çekiyorum. Bir zincir çekiyorum. Şimdi şu yeşil doldurduklarımın arasından bakın arkadan filan değil.
Sakın yanlış anlamayın. Şu filketenin arasından doğru bakın. Arasından doğru alttan şöyle iki tanesinin kulağını tuttum. Buradan doğru ilmeği çekeceğim. Bir saniye, olmadı arkadaşlar, pardon. Şimdi bir zincir çektim. Şu yeşilin arasından alttan iki tanesinin kulağını çekeceğim. Niye böyle yapıyoruz? Çünkü filkete sonradan sökülmesin diye. Şu şekilde ekledim. Şimdi bir, iki zincir çekiyoruz. Tekrar bu çektiğimiz zinciri başlığını arasından çatal iğneye geçiyoruz. Şu şekilde. Şimdi ne yapmıştık öncekinde de? Şimdi şu, şunu geçirdik. Bunun arasından doğru bakın. Bu ipin arasından doğru alttaki yeşillerin, bakın şöyle göstereyim. Bir saniye. Şimdi bunun arasından doğru alttaki yeşillerin arkadan ikisini. Bakın arkadan ikisini. Şimdi ben tığımı alıyorum. Şu kırmızının arasından doğru alttan şu yeşil ip de üstte kalacak. Alttan ikisini şu şekilde yakaladım. Sonra yakaladıktan sonra şu kırmızıyı buradan ilmek olarak aldım. Yani alttakileri sabitledim ama kırmızının arasından ipi geçirdim. Yeşillerden, şu yaprak olacak yeşillerden arkadan iki tanesini aldım. Şimdi bu ilmeği aldım. bir, iki, üç zincir çektim. Bakın. Tığımı yine çatal iğnenin üzerine yasladım. Şimdi tekrar yasladıktan sonra, dur orayı atlamayayım arkadaşlar. Yas, şimdi tığımı yasladım. Zincirler arkada, ilmeğimle tığım önde. Tığımı yasladım. Tığımın üzerine değil, arkadan aldığım ipi çatal iğnenin üzerine koyuyorum. Tığım sabit değil, şu arkadan alıyorum. Bir, bakın, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, arkadan alıyorum öne, dokuz, arkadan alıyorum öne, şöyle on. Bir zincir çekelim. Şimdi bu kırmızıları şu şekilde tırnağımızla aşağı çekiyoruz. Bakın şöyle oldu. Şimdi bir zincir çekmiştik. Altta çektiğimiz şu üç zincir var ya, onun ikincisine batıyorum. Arkadan alıyorum. Öne getiriyorum kırmızı ipi. Tekrar yukarıda birleştiriyorum. Şimdi bunların üzerine aldığı kadar sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şimdi bir zincir çekiyorum. Şu alt, alt, alttakiyle üsttekini birbirine bağlamak için tığımı yeşillerin şu boşluğundan aşağı, şu alt aşağıda oluşmuş olan örümceği tutturuyorum. Şimdi tutturduğum örümcekle beraber bunları alıyorum. Şu şekilde. Yani arkadan şu örümcekle altta oluşturduğumuz örümcek, yani bu örümceği nasıl oluşturduk? Şimdi örümceği oluşturuyoruz. Altta olan bir zincir çektik. Baş, başlığı alıp çatal iğnenin arasından geçirdik. Bu örümceği, yani şu altta üstte şeyi tutacak, e, örneği tutacak örümceğimizi ne yapmış oluyoruz? E, yapmış oluyoruz. Şimdi tekrar devam edecek olursak şu kırmızının arasından şu alt arkadan iki tane yeşili tutturuyoruz. Bunu hemen şu kırmızıyla beraber alıp şuraya sabitleştiriyoruz. bir, iki, üç zincir. Şu şekilde alttan alıyoruz arkaya. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, azıcık aşağı çekiyorum. sekiz, dokuz, on. Bir zincir çektim. Şimdi bunları aşağıya çekiyorum. Şu şekilde. Şimdi bir zincir çekmiştik ya, aşağıda çektiğimiz üç zinciri arkadan doğru alıyoruz ve bunları birbirine sabitliyoruz. Şimdi burayı sık iğne dolduracağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı. E, şimdi alttaki ile üstteki birbirinden bağımsız. Şimdi bunları birleştireceğiz. Bir zincir tığımızı şu yeşilin arasından alttaki kırmızıyla beraber şu şekilde aldık. Şimdi arkadaşlar oyamızı bitiriyorum. Şu şekilde filketeden çıkardık. Şu ilk yaptığımızı şuradan çıkarmak istiyorum. Şimdi arkadaşlar şöyle biraz esnettik. Sonra parmağımızla bakın şunları bozmadan biraz açıyoruz. Gördünüz mü? Bakın parmağımızla şöyle yelpazelerini, çiçeklerini açıyoruz. Şöyle şu şekilde şöyle bir tane göstereyim. Şu şekilde arkadaşlar, kolay gelsin.